Merhaba. Rahat edebileceğiniz bir pozisyonda oturun. Nazikçe dikkatinizi bulunduğunuz yere verin. Oturduğunuz yeri hissedin. Başınız dik, omuzlarınız kasılmadan. Eğer rahat hissederseniz gözlerinizi kapatabilirsiniz. Derin nefes alın. Her nefeste rahatladığınızı hissedin. Şimdi çok güzel bir dağ hayal edin. Daha önce gördüğünüz bir dağ olabilir. Belki bir filmde, belki uzaktan gördünüz bu dağı. Ya da tamamıyla hayalinizde oluşturduğunuz bir dağ. Doğal güzelliklerle dolu. Bu muhteşem dağın tüm güzelliklerini gözden geçirin. Yere nasıl sağlamca bastığını ama aynı anda göğe doğru nasıl yükseldiğini, manzaranın nasıl büyük bir bölümünü korkusuzca kapladığını, nasıl dimdik, güçlü, hareketsiz durduğunu.
Gece, gündüz, kış, yaz, sarsılmadan yerinde durduğunu. Muhteşem bir dağ. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Varoluşu muhteşem. Yaz, kış, kar ya da güneş sadece hareketsiz yerinde duruyor. Aynı bir dağın yer küreye bağlandığı gibi ayaklarınızla sapasağlam, güçlü bir şekilde hissedin varlığınızı. Vücudunuz bir mucize gibi çalışıyor. Sizin hiçbir çabanız olmadan, farkında bile olmadan ne çok mucize oluyor vücudunuzda. Nasıl ki yağmurlar, fırtınalar olurken dağ sapasağlam ayakta duruyorsa, hayatınızdaki tüm olaylar, endişeler geçiyor ve siz bir dağ gibi ayaktasınız. Bir dağ gibi güçlü. Hava nasıl olursa olsun, hava durumu değişse de güçlü ve ayaktasınız. Bırakın değişsin mevsimler. Kontrol etmeye çalışmayın. Burada ve bu anda zorlanmadan ve huzurla.
Ne zaman zihin başka yerlere giderse bir dağ gibi sağlam ve güçlü olduğunuzu hatırlayın. Ve her mevsim geçici. Her mevsim geçici. Her şey geçici. Bu an ne getirirse getirsin, bir dağ gibi kendinden emin ve güçlü. Nefes alan ulu güçlü bir dağ gibi her mevsimin gelip geçişini huzurla seyredin. Şimdi nefesi, vücudunuzun ağırlığını hissetmeye başlayın. Hazır olduğunuzda acele etmeden gözlerinizi açın. Sevgiyle.